Merhaba arkadaşlar, yeni bir bölümümüze hoş geldiniz. Farm atmaya gideceğim direkt buradan. Bankamızda 108 bes var. Şu besleri de alak geçen bölümden kalma. Bir adet de ezik besimiz var. Toplamda zaten geçen bölüm zarar ettiğimiz 1 GB'ye yakın zarar ettiğimiz çitinlerle 19 bus var. 588 tane toplamda busumuz var. Biraz bot depoladım. Azıcık ezik besleri. Bir tane az önce light keserken düştü. Onu da sevilerim bir dahaki sefere. Şimdi gidelim slotumuza. Troll keseceğim gene. Saat başı verebilirsem saat başı vereceğim. Slotumuza gidelim. Keyifli seyirler. Bir de itemlerimi söylemeyi unutmuşum. Bir adet artı bir Iron Bow. İki adet artı bir Iron Bow. Rap basılı. Bir tane HP artı 7 bir Iron Bow'umuz var. 8 chitin set. Dual Emir Ring artı 3. Iron Neck, Iron Belt bizim değil, Hüseyin arkadaşımızın bize kullanan geçici süreliğine verdi. Yoksa Old F Belt'le Old Agility Neck'imiz var. Bir Rogera Earring artı birimiz var. Bir tane de Akara Rogera Earring artı birimiz var. Slotumuza gidiyoruz yavaştan. Saat başı göstermeye çalışacağım. Keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, bir saat farmımızı attık. 3 buz, bir bes alabildik. Devam edeceğiz. Şimdi saatimize bakalım. 10.45, 11.45 geçiyor. Bir saat sonunda size kaç buz kastımı söyleyeceğim. Keyifli seyirler. Arkadaşlar 50 dakika farm attık. 4 buz aldık. Biraz da ezik bes aldık. 2 adet de bes aldık. 50 dakika oldu toplamda. 10 dakika bir arkadaş dedi eks düşüreyim sana. Ben de kabul ettim. Keyifli seyirler, devam edeceğim. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. 50 dakika yapmıştık. Bu sefer de 1 saat 10 dakika yapacağız. Maksat 2 saate toplamış olacağız. 3. saatimiz oluyor bu zaten, işte 1 saat 10 dakika yaparsak. 3 saatte ne kadar kastığımı söyleyeceğim. Keyifli seyirler. Arkadaşlar 2 hassas slota bile gitmeme izin vermiyorlar. Kaç dakika olmuş? Genelde dakika olmuş. Toplamda 50, 50, 100, 160 dakika, yani 2 saat 40 dakikada kastımı ben söyleyeyim. Eğer slota oturursam tekrardan gideceğim. 2 saat 40 dakikada 10 buz, 5 bes, 10 buz almışız, 5 bes almışız. Ezik beste 20'ye yakın almışız.
Devam edeceğim. Darlama oluyor biraz. Eğer ki slota geçebilirsem tekrar kayda geleceğim. İyi seyirler. Arkadaşlar Troll Warrior'a geldik. Bir saat falan Troll Warrior keseceğim. Saatimiz 1.52. Herkes oyundan çıktı. Slotlar dolu. Troll slotu dolu olmasaydı troll'e geçecektim de. Troll Warrior'a geldik. 1.52 geçiyor oyun saatiyle. 2.52'ye kadar oyun saatiyle burada döneceğim. Keyifli seyirler. Arkadaşlar 10-15 dakika falan Troll Warrior kestik. Sadece bir bus alabildik. Hemen ben de troll slotu boştu, ona geldim. Umarım boştur. Amin var galiba burada da bilmiyorum, bir bakayım ve boşsa burada biraz takılırdım. Değilse geri gideriz, Troll Warrior kesmeye devam ederiz. Keyifli seyirler. Troll slotu doluymuş. Biz de geri gidiyoruz Troll Warrior slotuna. Bir saati tamamlayalım. Belki boşalır troll, geri döneriz. Keyifli seyirler. Arkadaşlar nasıl diyeyim, Andream bayağı bir kalabalıklaştı. Darlıyorlar sürekli. Kastiyenin artık bana geliyorlar, bilmiyorum. Saat 2.54. Biraz basete ağaç keseyim dedim. Bir hatta mob sayımıza bakalım. Bir 5000 tane, 3000 tane, 4000 tane ne kadar kesebilirsem. 74.767 şuraya da yazacağım ben. Kestiğim mob sayısı 767. Başlayalım. Saatimiz 2.54. Elle keseceğim. Keyifli seyirler. İlk saatimizin sonuna geldik arkadaşlar. Tam bir saat oldu. Bir saat aralıksız kestim. Bir saatte 17 adet aldık SC. 3-5'te çöpten kazandık. Kaç mob kestiğimize de bakalım. 7500, 640, 75.644. Biz ne kadar yazmışız? 75.644. Neredeyse bir 880 civarı bir şey kesmişiz. Bir saatte 880 tane, yani neredeyse 1000'e yaklaşmışız. İyi bence. Şimdi bir tur Atros falan döneceğim. Ondan sonra tekrar slota gideceğim. Tekrar farm atmaya devam edeceğim. Keyifli seyirler. Merhaba arkadaşlar. Atros Light'ların hepsini temizledik. Bir tane bus alabildim oradan. 4'e 16 geçiyor. 5'e 16'ya kadar elimden geldiğince trendlerin hepsini keseceğim. Keyifli seyirler. Evet arkadaşlar. İkinci saatimizi de doldurduk. Şu an tam ikinci saat tam bitti. Bu saatte Priest'e de getireyim. 19 adet kasmışız toplamda galiba. 5 tane var Priest'in üstünde de.
Şunları da alayım, çöpleri. Hepsini anca alırız. Fazla yerimiz yok. Çöplerimizi satalım. Bir Atros turu yapalım tekrardan. Ondan sonra bir daha slota gideceğim. Ya da Metin'i uyandıracağım. Metin ne yapar bilmiyorum. Keyifli seyirler. Arkadaşlar bir logos aldık. X'imiz %87. %99'a kadar kesmeye çalışacağım. Saatimiz de belli. Ama 5.49. %99 olana kadar keseceğim. Keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, busumuzu aldık. Ağaç keserken şükür iki buçukuncu şey daha iki buçuk gün değil de 2 saat 10 dakika oldu. İlk busumuzu aldık. Devam edelim 99'a kadar. Keyifli seyirler.
Şöyle seri bir şekilde exp düşmeye başladık. Muhittin uyudu. Ben yeni uyandım. 58.5'a kadar falan düşmeyi düşünüyorum. Ondan sonra görüşürüz slotta. Şöyle geldim. Muhittin 2 saat kestiğini söylemişti. Saat 6'yı 40 geçiyor diye not alacağım. Devam edeceğim. Flash falan basacağım. Şöyle bir buz daha aldık. Devam ediyoruz. Daha bir saatimizin dolmasına var. Şöyle göstereyim. 15 dakikamız daha var. Devam ediyoruz. Bir saatimiz de oldu. Şöyle göstereyim hemen. 13 tane aldık bu saatte. Devam ediyoruz. Lakin biraz mola vereceğim. Sonra devam edeceğim. Yani bir 10-15 dakika kadar mola vereceğim. Saat 8'e doğru devam ederim. Biraz işim çıktı. Onları halledeceğim. Daha henüz şey olmadı. Saat 8 olmadı zaten. Devam edeceğim. Sonra geldiğim zaman kayda girerim. İşim bitti, geldim. Yalnız şöyle bir karar aldım. Başladığımız mob sayısı burada zaten. Bu değil. Burada yazılıydı zaten. 74.767 mob. Biz bunu 10.000 moba tamamlayalım. Öyle görüşelim. Şöyle 5000 mob kadar kestik. Şu PM'yi de kapatayım. Zaten gösteriyor burada. Hatta 100 mob da fazla kestik. 5100 mob oldu. Şöyle göstereyim. Bu sayısını Muhittin kaçta bıraktı bilmiyorum. Ona sorarım birazdan uyandırdığım zaman. Şöyle 86 tane atak skorumuz oldu. Ben az önce 7 emlik bir mana podu aldım. Daha gidip slota kesemedim. Şimdi savaş başladı. Saat öğlen 2 oldu. Oyun saatiyle 1. Savaştan sonra biraz daha kesmeye çalışacağım. Yalnız 10.000 mob bir günde zor gibi gözüküyor.
Bekleyeceğim. Savaştan sonra mob kesmeye başlayacağım. Bilginiz olsun. Devam ediyoruz. 74.000 mob'tu da ben PM'yi kapattım. O yüzden 74.766 olarak yazdım. Onda bilgisini vereyim. Şimdi yanlışlıkla PM'yi kapattım.
Merhaba arkadaşlar. 10.000 moba tamamlayamadık maalesef. PK çıktı bayağı bir de savaştı, oydu buydu, uzun sürmeye başladı. 74.767 ile başlamıştım ben buraya. 83.000 0.69 toplamda 8300 küsür kestik. Elimizden geldiğimizce kalmaya çalıştım orada da. Hatta size göstereyim bir iki dakika. Giremiyorum bile slota, o kadar diyeyim. Şu an tıkladığım gibi büyük ihtimal ölürüm büyük ihtimal. Çünkü içeriye bile girmişlerdi en son. Yok. Bayağı kalabalık karuslar ya bizden. Bu şu an çıkmışlar galiba. %80 şu an çıkmışlar. Çıkıyorlar daha doğrusu. Adamlar 3200 NP kazmış, 4400 NP kazmış. PK savaş mı yaptılar bilmiyorum. Ben de girdiğim gibi içeride beni vuruyorlardı. Ben de çıkma kararı aldım. Şu anda size 8300 mobda ne kastımı göstereceğim. Ben buraya geldiğimde 11 adet busum vardı. 183 tane atak SC kasmışım. 17 tane de def SC. Def SC fazla vurmuyordum. Ben sadece atak SC oynuyordum genelde. 7 tane de busumuz var oradan. Hemen bir hesabını yapalım hemen 2 dakika. Evet arkadaşlar, hesabımızı yaptık. Kaba saba. Kabadan yaptım ben bir 9.45 7 tane buz düşürmüştük. Atak SC'ler 36.6'dan 45 46 M toplam ediyor burası. 46 17 tane de def SC 48.5 13 M'de nakit 62 M bir toplamda karımız oldu. Ben Monster Stone'lara girmek istemedim kendim adıma. Çünkü sürekli 17-18 tane birden girdim. Bir tane bile drop alamayınca Monster Stone'lara atmaya çalıştım genelde. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Keyifli seyirler.